Fabrikadan çıkan atık sıcak suyu seralarımıza dolaştırıp tekrardan soğumuş halini fabrikaya iade ediyoruz. Bu vesileyle bizim hem enerji ihtiyacımız karşılanmış oluyor hem de fabrikadaki su ihtiyacını karşılamış oluyoruz.
E, yıllık bin altı yüz ton e, kışlık sera domatesi üreten harika bir tesisimiz var.
Buradaki mantık şu, kırk dönüm Türkiye'nin en modern to- topraksız serası. Burada fabrikadaki atık buharları, teknik tabirle çürük buharı değerlendirme adına yapılmış. Demin bahsettiğim gibi bizde çürük buhar diye tabir edilen buhar var. Yani onu soğutmak için bir işlem gerekiyor şeker fabrikasında. Orada hem buhardan sera faydalanıyor hem de şeker fabrikası soğutmak için ekstra bir işlem yapmıyor. Yani iki işi birden, bir taşla iki kuş misali. Bundan dolayı bir de dediğiniz gibi çevreye bir istihdam yaratıyorsun. Orada yaklaşık elli kişi çalışıyor. Ve burada serada da bu bölgenin de ihtiyacı karşılanıyor. Bir de ihracat oluyor. Zarar da etmiyoruz. Bizim için büyük bir ideal bir şey. Her ne kadar beklenilen kar elde edilmese dediğim gibi bir fabrikaya iki türlü desteği var. Üçüncüsü çevreye bir desteği var. İyi kötü bir istihdam yaratıyor. Tabii ki o nakliye bilmem ne onları saymadım. Sadece çalışan personel sayısını söyledim. Bir de çevreye sağlıklı bir domates, sağlıklı, leziz bir ürün sunuyoruz. Yani birkaç avantajı birden var. Dezavantajı bize göre hiç yok.